Bayram sevincini önce evimizde yaşar, büyük küçük buluşuruz aynı huzur ikliminde. Bir vecibedir kurban, paylaşmaktır elimizde olanı. Bunun için düşer ilk yolumuz sokağımızdaki komşumuza. Ne veren kendinden bilir verdiğini, ne alan bilir kimin verdiğini. Bizi aynı iklimde birleştiren niyetlerimizdir Allah'a ulaşan. Ve iyilik yeryüzüne yayılsın diye uzaklardaki komşularımızla da paylaşırız heybemizde ne varsa. otuz bir yıldır olduğu üzere bu Kurban Bayramı'nda da Afrika'dan Asya'ya, Orta Doğu'dan Balkanlara, Türkiye dahil kırk yedi ülkede sizlerin emanetlerini komşularımıza ulaştırmak için düşüyoruz yollara. İHH İnsani Yardım Vakfı Bursa Şubesi.